Yakında yağmur yağmazsa Fedan halkının ektiği bütün mahsuller zarar görecek. Allah'a rahmet yağmurunu bizden esirgememesi için dua ediyorum.
Orada neler oluyor baba?
Bu Fedan halkının eski bir adeti. İştar'a düşman olanları ateşe atıyorlar. Mancınıkla mahkumu ateşe atıyorlar.
Onun suçu ne? Ah yüce kahin, onu bağışlayın lütfen, bize acıyın. Lütfen bize acıyın.
Bırakın beni! Bırakın beni!
Onun suçu ne söyleyin lütfen.
Ben ne yaptım?
Lütfen bize acıyın, bırakın onu.
Siz burada sürüye göz kulak olun, ben gidip bir bakayım.
<laughs> Büyük kahin.
Bu adam cezasını çekmeli.
Paris'in hiçbir suçu yok. Lütfen bize acıyın.
Bırakın! Bırakın, ben ne yaptım?
Lütfen bize acıyın.
Bırakın beni! Bırakın! Ben hiçbir şey yapmadım.
Onu bırakın, hayır yapmayın. Büyük kahin lütfen.
Bırakın diyorum. Ben hiçbir şey yapmadım.
Vali Laban'ın yeğeni Çoban Yakup geliyor.
Lütfen bırakın. Lütfen onu affedin. O suçsuz. Onun hiçbir suçu yok.
Bırakın beni. Bırakın, ben bir şey yapmadım. Ben hiçbir şey yapmadım.
Yapmayın.
Bırakın. Bırakın.
Lütfen bizi bırakın. O suçsuz. Yakmayın.
Fedan halkı, bana yardım edin. Ben masumum.
Yakmayın büyük kahin.
Beni bırakın. Ben suçsuzum Fedan halkı.
Onu yakmayın. Onu yakmayın.
Suçlu Faris İştar'ın düşmanıdır. O taşla İştar'a saldırmış ve ona beceriksiz ve aciz tanrı diye hitapta bulunmuştur. Fedan halkının eski geleneğine göre büyük tanrıçamız İştar'a ihanet edenler mancınıkla ateşe atılmalıdır. Kafirin cezasını verin!
Ben suçsuzum. Benim hiçbir suçum yok. Fedan halkı, ben masumum. Bana yardım edin. Beni bırakın, ben suçsuzum. Benim hiçbir suçum yok.
Zavallı Faris.
Ben suçsuzum. Benim bir suçum yok. Benim hiçbir suçum yok. Kahin, bana yardım et. Ben suçsuzum. Ben suçsuzum. Fedan halkı, ben suçsuzum. Bana yardım edin.
Bana yardım edin. Benim hiçbir suçum yok. Bana yardım edin Fedan halkı.
Boşuna nefesini tüketme. Ya diyetini ödersin ya da ateşte cayır cayır yanarsın.
Benim hiçbir suçum yok. Benim hiçbir suçum yok. Beni yakmayın. Yakmayın beni.
Diyetin ne kadardır?
Suçum yok.
Ben ödeyeceğim.
Ödeyecek misin?
Hayır! O da İştar'ın düşmanlarından biri. Sen İştar'ın düşmanlarındansın. Önce kendi diyetini ödemelisin. Duydun mu beni?
Peki beni niçin tutuklamıyorsunuz? Mancınıkla ateşe atılmak hanedanımın yabancı olduğu bir uygulama değil. Büyük atam İbrahim de Nemrut'un emriyle mancınıkla ateşe atılmıştı.
Bugüne kadar valinin sayesinde tutuklanmadın. Hem onun yeğeni hem de damadısın.
Şu halde valiye ya da hükümete mensup olanlar tanrılara ihanet ettikleri halde ceza almayabiliyorlar.
Çabuk onu tutuklayın ve büyük atası gibi ateşe atın.
Bırakın beni! Bırakın beni! Size bırakın beni diyorum.
Burada neler oluyor? Onu rahat bırakın. Onu da serbest bırakın. Hadi hemen bırakın.
Faris cezalandırılmalı.
Yakup onun diyetini ödüyorken onu cezalandırmaya hakkınız yok sizin.
Onu serbest bırakmayın.
Yakup, Faris'in diyeti olarak 500 dinar ödemek zorunda.
Sakıncası yok. Ben bu parayı ödeyeceğim. Allah iyi kalpli dayım Laban'ı korusun.
Daha ne zamana kadar senin hatalarını düzelteceğim?
Size minnettarız. Size
Çok
Ne yapıyorsun?
minnettarız.
teşekkür ediyorum. Diyetimi ödeyinceye kadar sizin için çalışacağım. Size çok teşekkür ederim. Benim hayatımı kurtardınız. Çok teşekkür ederim.
Hayatımızı kurtardınız. Bize yeniden bir hayat bahşettiniz.
Gidelim, hadi gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.